...çocuğu varmış, kadının. Nasıl olabiliyor ya? Bir kadın en fazla kaç bebek doğurabilir? 10 mu? 20 mi? Mama Uganda olarak da bilinen 41 yaş... Yaşında... Mama Uganda. Batanzi toplamda 44 adet bebek doğurarak... ...dünyanın en doğurgan... Lan hepsi, üçer tane daha yapsa? ...kadını oldu. Şimdi Mama Uganda'ya buradan bir hediye götüreceğiz. Çok fazla çocuğu olduğu için bir... Evet eve nasıl hediye götüreceğim? <laughs> la bunlara meyve götüreyim desen Kaç kilo meyve etmez la? Bakıma destek olmak istiyorum. What do Şimdi buradan pirinç, şeker ve poşo alacağız. Poşoyu da çok fazla kullanıyorlar yemeklerinde. watermelon, tomato, some mangoes, poşo, rice, bread and sugar. Meryem ve çocukları Uganda'nın başkenti Kampala'nın 50 kilometre kuzeyinde bulunan bir köyde neredeyse mobilyasız dört odalı bir evde yaşamaktı. Manila. Manila. mama ben de. Abla da diri duruyor la. Hiç öyle çökme falan yok kadında. Biz Türkiye'de dört çocuk yapan çökmeye başlıyor. Can you tell us about your story? Yatuzala bana mukaga. zomute yali asembayo era yandikanyinaenaku satu gimanyi kati ewa newawafe e uganda eyabamaama abataabo bamaama abaddawo ne batuuka okutta baganda bange abataano nensigalaomu kati baganda bange dawo ne ko kutabaganda baganda bange abataano n'ensigala omu kati baganda bange ebamalaokufa abaganda bange bwebamala okufa wempeza emyaka kumi n'ebiri the father abana abasooka nabazaala nyine emyaka kumi nesatu ne hayatlar var lan. 12 yaşında kendinden yaşça büyük bir adama satıldıktan sonra toplamda 15 kez doğum yapmış ve 4 kere ikiz, 5 kere üçüz ve 5 kere dördüz dünyaya getirmiştir. Yalnızca son hamileliğinde tek çocuk doğurmuştur. Ancak tüm bu doğan bebeklerden 6 tanesini kaybetmiştir. Why did your children die? ne <laughs> sisita wange yabansaba sinza kugamba lumbe lwabatta kubanga nakera mucya nemukuvira simu ngaabaana aabaana balamu namaani ankubira simu nti abaana abo bombi bafudde nejukira ndimu nakundima sikini siina wengena muwa waabire oli ayinakuki omu yali mulwadde wa mutima nembala eka wano nafuna omusujja ekyoonga siriiwodata wange ayinayobda karomujawabreolaynakokkbirsmu nabaanabaana balnmanubirsiabaana bobombi bafudde nejukira ndimunakundimasikini siyinaweenamuwa wabareoliayinakoki You're saying your entire siblings were killed by your stepmother. Then, which sister of yours took your two children? Can you tell us more about your marriage and your husband? çatı altında yaşamıyor. Burada bir sürü oda var yan yana. Burada işte büyük çocukları eşleriyle yaşıyormuş. Ben ya bir şey yok 8.35'te. Ya Tuna, size ben linki atıyorum. Siz bir hızlı hızlı baksanıza bir benden. Siz çok hızlı ilerleyin bir bakın da bence Ruhi Chent videosunda ben bir şey olacağını düşünmüyorum ya. obwafe tekubangamu mukwanotekubangamukwagalana bikonde nganze wakutana ate nga ndimwana muto tuze tubera mumbiriga eyo bakugoba bwogenda paka munkomero yabyonna ekyasinga okuntabula nayina mama wange yankuzanga maama mukakitange era yeyayambala nolugoye lwange mubuntu yeyalibadde maama ate nagenda amwagala kitegeera namuzalamu nabaana akati awo nga ndabira ddalanga Anlattığına göre kocası eve başka kadınları getirir ve Meryem'den kendilerine yemek yapmasını ve çamaşırlarını yıkamasını isterdi. En sonunda kocası yaşadıkları evi satmış ve sahip oldukları tüm parayı alarak Meryem'i ve çocukları ortada bırakıp kaçmıştı. Meryem o dönemde 37 yaşındaydı ve Şimdi var ya o kocasını bulsalar şu iki parçalarlar ha. Doğuracağı son çocuğu hamileydi. Çocuklarıyla birlikte sığınmak için babaannesine doğru yola çıktılar. How did you survive with the kids? Did you ever think of giving up? kituufu kaseera katuukako nendabira dara anjagana nze kenyini nveewo naye bwenasirikira nengamba naye katimbalekerani uba waliwakaseera ekatuukanga ekyokulya kiganyi onakaba onakaba onakaaba olivomu btimstaeyina muyambi yenna tata wabaana bweyatundira awaka nentambu za kigere okuva jetwali tubeera mayiro kumpi makumi 3au nomusobyo aynen gibi aynen. odasındayız. Burada oturuyorlar sadece muhabbet ediyorlar. Burada ise uyuyorlar. Buraların sanki bir yurdu andırdığını fark ediyoruz. İnsanlar tabi buralarda tek kişi yatmıyorlar. Buraya iki veya üç çocuk birden yatıyor. Sadece şu iki çocuk odada 15 kişinin yaşadığını hayal edin. Oynayacak alan tabi ki yok. Burası ise diğer yatak odası. Gördüğünüz gibi hepsi bir arada yatıyor. Ve burada bir 7-8 tane çocuğun evet. şey bir şekilde yattığını düşünün. Bir grup halinde uyuyorlar. Bir kişinin bir yatağı yok.

Did you find and meet your mother afterwards? Mama sen mama kawa waka. Meryem babasının verdiği annesine ait fotoğrafları hep üzerinde taşıyordu. Yıllar sonra bir adam fotoğrafları görerek eğer isterse onun fotoğraflardaki kadının evine götürebileceğini söylemişti. Eve vardıklarında annesi Meryem'i tanımamış ve üstüne üstlük yeni kocasının daha önceden evli ve çocuklu olduğunu öğrenmemesi gerektiği için kendisine asla anne dememesini Meryem'e tembihlemiş bir daha Allah Allah gelmemesini söyleyerek onu göndermişti. Duvarlar zaten boyalı değil. Eğlence için bir televizyonları var burada. Derin dondurucu, içi boş. Koltukların halini görüyorsunuz. Tamamen çıkmış süngerler. Evet kardeşler ama daha çok arkadaş gibiler. Çok yakın yaş grupları. En büyüğü 25 yaşında, en küçüğü ise 5 yaşında. Oğlum harbi çete gibiler lan. <laughs>

size şey Meryem bir döngüde birden fazla yumurtayı serbest bırakan ve ikiz, üçüz ya da dördüz doğurma şansını önemli ölçüde artıran hiper yumurtlama adı verilen bir genetik yatkınlığa sahip. Doğurganlığını azaltabilmesi için sürekli doğum yapmaya devam etmesi gerektiğini, aksi takdirde yumurtalıklarında oluşabilecek tümörlerin onu kısa sürede öldürebileceğini söyleyip onu yanlış yönlendirmiş olan bir doktor nedeniyle Meryem doğum yapmaya devam etmişti. No, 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 no. anti agenda kuba mukodu kati gwe toba mukodu tokolangaye bwakolakolanga ggwe nga nze wenkulagiddeamanya agamu gaabazanyi babanigeriya amanya agamu ga buzanyi bwendabaku tibi okugeza nyinamu gwe bayita ozo ozo muzanyi wa bi nigeriya naye nga batulugunya omulenzi oli awakanga mukama katonda mudda ateyebari bebatwalanga abaana omwana oni gwe bayise obubi eyanunula olujja olwo nokulufuula olwomugaso kati abangi benazaa bannemamanya gakati mugendo okubuziwabuzibwa kuba waswa nyina bange bnanwaswa muto waswamukulunyina jagat nyina emular namutebi jen narubama bobua nynawoatimu joseph iaa nssoiku kiwomamagaysamwoshamauu nyinawo ija nyinawo vayoa

She sleeps alone? Yeah, here. Yeah. So this is her clothes, right? Oh, yeah. She likes clothes a lot, huh? No, just... This is her picture. Picture. Ah. Yeah, that's picture. Do you remember all of your siblings? <laughs> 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 do you remember their name? <laughs> yes. What do you like to do with your siblings? I like football. football. <laughs> Harbi futbol oynasalar dışarıdan adama ihtiyaçları yok ki. What yani, <laughs> do you want to do in the future? <laughs> to be businessman. Kadın <laughs> Müslümanmış ama o zamanki eşi Hristiyanmış. O yüzden bazı çocuklar Hristiyan <laughs> <çocuklar gülüyor> olmayı tercih etmiş. Bazı çocuklar <laughs> Müslüman olmayı tercih etmiş. <laughs> Mama Uganda'nın tüm çocukları tek bir çatı altında yaşamıyor. Burada bir sürü oda var yan yana. <laughs> burada işte büyük çocukları eşleriyle yaşıyormuş. Şöyle ilerlediğimizde yine şurada bir küçük odalar var. Yine burada odalar var. Burada büyük çocuklar da kendi ailelerini... Bu arada hepsi büyüdüğünde mahalle kapatırlar ha. Kurdukları için. Onlar çocuklarıyla yaşıyor. Yani torunlar da var içinde. Burada Mama işini gördüğü atölyesi var. Yine burada büyük çocukların evleri var. Şu büyük yapıda hem Mama Uganda hem onunla birlikte yaklaşık 10-12 tane çocuk yaşıyor. Bu arada Mama sattığı ilaçları ürettiği odaymış. Buraya... Oğlum Mama Uganda'ya biri bulaşsa bir ıslık çalsa var ya. 45 kişi etrafta böyle. Ayakkabı'ya girmemizi istemedi. Burada ilaçlar üretiyor. 38 çocuğuyla geçinebilmek için birçok iş yapmakta. En büyük isteği de bu çocukların okuması. Kimi zaman hurda toplayıp satıyor, kimi zaman terzilik, kimi zaman kuaförlük yaparken, kimi zaman da bitkilerden ilaçlar hazırlayıp satıyor. Yaptığı ilaçların kısırlığa iyi geldiğini söyleyen Meryem, ayrıca Müslüman olmasına rağmen alkollü içkileri de üretip oh, sattığını ya. söylüyor. Do your children ever get jealous of each other? siyina akocekubira ranga bgwenjagala siyina kocekubiia erangao mubulamu bwange saasoma nsobola okuba eranga bonna nfune badokita nfune baloya nfune igamba abaana bange nga tebafananga nze omwana omuwala yafuuka nansi ebyembi tanyambye nga maama byamala okusoma nafuna omulimu emurago emulago weyafuna eyamupaaza namutwalambwerasya esimankati sidangamu muwuliza era simanyi bemukolaki bemukwatako bulungi sente nasoma ebyayinginiya byokuzima akanika motoka ezo bwakyo era ali eyo mukibuga era kwaba abadiriraawo akyasoma bya bulambuzi t nayeer kati sente zamuyimiriza nti sinaakutandika kukolaki pos mumbeera ya covid nga bogiraba abaana bazaliddemu mubaana bange omw azadde zalidde kumyaka kuminn kelwo ensonga nti nembatwala bayiga enviiri abalenze nembajjabo bagenda bayiga zi komputa okwakanika wekutyo paka okusoma nga kuzemu okusinga okubeera wano ne batambula ne babona ebyalo oba temuli kalungi kwonna okulekwa okubonaabona ekokubir era nalisabyenzire munzaale kubanga kyamugaso katondayamanyi bwakikola sijja bevuma nti babi oba mbalabengaekkolumoa

Büyük çocuklar küçük kardeşlerine bakarken herkes yemek pişirmek ve temizlik yapmak gibi ev işlerine karşı sorumluluk sahibi. Meryem çocuklarının yeterince doymasını sağlamak için her gün 25 kilogram mısır unu kullandığını söylüyor. Balık ve et nadir tüketiliyor. <laughs> Aa, kaptılar götürdüler. Kafasına hepsi erzakları annelerine götürdü. What is happens, in your opinion? ptkafasıntyo kerala anlei gdwaliwo omunt asobolaofuna essnyu ngaaliebbawe eraessnyu lyange bana bange nawebaavudeyo ngayine ebincyankalanyizza wenkomawowa nwaka

seviyor bu hayatı. <laughs> ''Bir tavşan gibi çocuk doğurduğum için ailem benimle bilinmek istemedi, evden kovuldum, toplumdan dışlandım. Ancak çocuklarımın her biri büyüyüp toplumun üretken birer parçası olacakları anda gurur duyacağım.'' diyor Meryem. Meryem'e en büyük kızlarını evlendirmeyi hiç düşünüp düşünmediğini sorduğumda ise yine yanıtı önce eğitim oluyor. Kocasının 5. karısı olduğunu düşünecek olursak adamın en az 60 çocuğu olduğunu tahmin ediyorum. Kişisel görüşüm Meryem'le Batanzi'nin hala yaşama aşkıyla dolu bir birey olduğu yönünde. Yaşadığı trajediler onun içindeki çocuksu ruhu hala öldürememiş. Harbiden hala... öldürememiş. Harbiden Araştı... Harbi helal olsun kadın oğlum zor ya. O kıtlıkta o zorlukta tek başına 44 çocuğu besliyor oğlum. Kim yapabilir lan? Şu an senin cebine para koysalar zor beslersin lan. Bak harbi şu an cebine parayı koysunlar desinler ki lan 44 çocuğa bakacaksın. Bakamazsın oğlum. Harbi zor lan. Tırmalarına göre bugün Uganda yaklaşık 5 milyon çocuk geline ev sahipliği yapmakta. Uganda'nın özellikle kırsal bölgelerinde gelin pazarları bulunmakta ve kız çocuklarının ailelerine keçi veya inek gibi hayvanlar sunularak gelin alımları gerçekleştiriliyor. Yaklaşık 46 milyon nüfuslu Uganda ayrıca hem en çok tecavüz vakasının ve çocuk doğurganlığının görüldüğü ülke hem de Birleşmiş Milletler'in raporuna göre nüfusu en hızlı artan 5. ülke. Ülkeleri anlattığımız ikinci YouTube kanalı kanalımız olan Sümeyra Çenet videoları kanalında Uganda ile alakalı harika bir video yayınladık. Uganda videomuzu izlemek için buraya tıklayabilirsiniz. Sümeyra Çenet kanalında dünyadaki tüm ülkeleri anlatmaya devam edeceğiz. İsrail, Yeni Zelanda. İzleyelim mi? Bence izleyelim. Anda Malezya, Brezilya, İtalya, İsveç, Singapur, Avustralya anlattığımız ülkelerden sadece birkaçı. Ülkeler ve toplumlar hakkında, dünya hakkında genel bir kültüre sahip olmak istiyorsanız eğer hala ikinci YouTube kanalımız Sümeyra Çenet videoları